Açıklar mısın lütfen?
Ay yok vallahi artık benim de kalbim dayanmayacak ama.
Açıklayalım mı? Bilmiyorum, ne düşünüyorsunuz sevgili izleyiciler? Yani bu, bu olayla ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum. Doğuş'la ilgili, sevgili Doğuş, bunlar doğru mu? Ee, yani bilemedim, o da. Yani gerçekten şaşkınlık içindeyim ama şu fotoğraf var, karıcığım diyor. Şimdi öyle bir olay var ki onu da açıklarsam yani ekrana getiremediğim, getirmediğim birçok videolar var. Şimdi bir olayı daha açıklayacağım ama hazır mısınız? Açıklayayım mı?
Ben değilim. <laughs>
Hı. Şöyle bir dakika, onu biraz sonra açıklayayım. Yani gerçekten e, peki e, nasıl söyle, ne diyeceğimi de bilemiyorum gerçekten sevgili Esra'cığım. O sırada da duygusal boşlukta mıydın? O yüzden mi? E, ya da Doğuş da mı duygusal boş, boşluktaydı?
Yok yani doğuş, doğuş zamanında öyle bir duygusal boşluğum falan yoktu açıkçası.
E, bu arada Doğuş'la açıklayayım mı? Açıklayayım ya. Bunu açık, bunu açıklamam lazım. Çok önemli bir şey.
Vallahi açık.
Yani ama önemli bir şey.
Vazgeç.
E, bütün bütün her şeyi söyleyelim de yani sonuçta Doğuş da buna yanıt verebilir. Aa, imam nikahı kıymışlar. Dini nikah, özür dilerim. Dini nikah kıymışlar. O gün ne oldu? Kimler vardı?
Yani menajeri vardı.
Hı hı.
İki tane de benim kız arkadaşım vardı ama benim haberim yoktu. Sonradan oldu yani.
Peki bir hoca getirdiler herhalde. Sen o sırada mı öğrendin? Hoca geldiğinde mi öğrendin?
Evet. Evet.
Öncesinde bir dini nikah kıyalım teklifinde Doğuş bulunmadı mı?
Hayır.
Sürpriz mi?
Sürpriz.
Ha, sürpriz. Ama hala evli.
Evet.
Sen boşanacağını zannediyorsun.
Evet.
Peki. Ee, hoca geldi eve. Hocanın bu durumdan haberi yok mu acaba? Onu, onu geçelim.
Vallahi yoktu herhalde. Onu görünce çok şaşırdım.
Kim çok şaşırdı?
Hoca.
Doğuş'u görünce mi şaşırdı?
Evet.
Ha, Doğuş olduğunu bilmiyor da evli olup olmuyor. Yani Doğuş'a şaşırmasın da evli bir insana dini nikah kıyılmaz başka bir kadınla yani.
Ay yani bir yarım saat iltifatla geçti zaten.
Ha, hoca Doğuş'a iltifat mı etti? Doğuş ne yaptı?
E artık hocam yeter dedi yani hani.
Hı.
<laughs>
Nikah kıyıldı mı?
Evet.
Ay neyse. Peki dini nikah kıyıldıktan sonra. E sen eşinden boşanmadın. Biz neden dini nikah kıyıyoruz diye Doğuş'a sormadın mı?
Günahmış.
Günah. Ama o sırada evli, çocukları var Doğuş'un.
Yok ama o hala boşanacağım diyordu.
Hala boşanacağım diyor. Peki dini nikah, ben dini nikah olmadan kimseyle birlikte olamam diye mi dini nikah kıyıyor?
Yani o çok enteresan bir çocuk Doğuş. Yani el ele bile tutuşmaz.
Ha.
Hı.
Didem Arslan'ın programına çıkan Esra adındaki bir kadın, Doğuş ile bir süre ilişki yaşadıklarını ve dini nikah kıydıklarını söyleyerek fotoğraflarını da yayınladı. Didem Arslan Yılmaz'da vazgeçme programına çıkan Esra ismindeki bir kadın, dokuz yıldır sunucu Hoşgeden Hidayet Kızı ile evli olan iki çocuk babası Doğuş ile yasak aşk yaşadıklarını hatta dini nikah kıydıklarını ileri sürdü. Doğuş'la birbirlerinden çok etkilendiklerini ve kısa süre içinde aşk yaşamaya başladıklarını söyleyen kadın, biz Doğuş'la daha önceden tanışıyorduk, iki bin yirmide karşılaştık. Bir gün arkadaşım, Doğuş ve onun menajeri benim evime geldi. Konuşurken eşini anlatmaya başladı. Anlaşamıyorum, mutlu değilim. Ayrılmak istiyorum ama ayrılamıyorum dedi. Çocuklarına çok düşkün bir baba. Bana bu zamana kadar sen niye karşıma çıkmadın, seninle evlenirdim demişti. Beni gördüğünde çok etkilenmiş, sonra da görüşmeye başlayarak. Sonra sevgili olduk, üç ay birlikteydik. Bir ara eşiyle tartışmış, eşyalarını alıp bana geldi. Sonra biz ertesi gün tartışınca ben onu evden yolladım ve bir sene ortadan kayboldu. Doğuş'tan çok etkilendim dedi. Doğuş ile birlikte doğum günü kutladıklarını hatta çektirdikleri fotoğrafları yayınlayan Esra Hanım, benim doğum günümü beraber kutladık. Eşi de bu ilişkiyi şu an öğrenmiştir. Doğuş bana karıcığım derdi. Birbirimize aşık olmuştuk. Bana hep boşanacağını söyledi. Birkaç kez benim evimde kaldı. Ben Doğuş'u hala insan olarak çok seviyorum. Birbirimize hediyeler aldık. Bana iki tane altın yüzük ve pahalı bir çakmak almıştı. Hepsini çöpe attım sonra, şeklinde konuştu. Esra Hanım bir süre aşk yaşadığı Doğuş ile dini nikah kıydıklarını da itiraf ederek sözlerine şöyle devam etti, eşi o dönem Doğuş'tan boşanmak için bir milyon dolar istemiş. Bana söyledi ama sonra ne oldu bilmiyorum. Daha sonra eşinin yanına döndü. Doğuş'la dini nikah kıydık. Yanımıza menajeri ve benim iki kız arkadaşım vardı. Ben dini nikah kıyacağımızı bilmiyordum, bana sürpriz yaptı. Hocanın bu durumdan haberi yoktu ve sonra nikah kıyıldı. Neden boşanmadan nikah kıydığımızı sorduğumda da bana günah dedi. El ele bile tutuşmazdı. Benim onunla görüşmeme nedenim boşanmamasıydı. Son aylarda hakkında boşanma haberleri çıkan Doğuş, yirmi bir Ekim'de eşi ve çocuklarıyla bir pozunu yayınlayarak, dokuz yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçti ne güzel olduk evlatlarımızla, ifadelerini kullanmıştı. Şarkıcı, hakkındaki yasak aşk ve dini nikah iddiasına ise sessiz kaldı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.